Mahcup etmesin diyorum.
Eitorf için iftar saatine az bir zaman kaldı efendim. Yemekler konuldu. Şimdi dağıtıma başlayacak. Hemen bu yemekleri yapan aşçımız yanımızda. Efendim isminizi öğrenebilir miyiz?
Evet, ben Saim Ucal, Elazığ'dan geliyorum. Burada Türk kardeşlerimize hizmet etmek için buradayız. İşte bugün 4 gün oldu.
Kaç gün oldu geleli efendim? 4 gündür buradasınız. Bugün ne yiyeceğiz efendim sizin ellerinizden?
Patlıcan musakka, pirinç pilavı, mercimek çorbamız var, salatamız var.
Salatamız var.
Evet.
Evet, buradan Elazığ'a neler söylüyorsunuz 4 gün önce geldiğiniz memleketinize?
Elazığ'a sevgiler, saygılar. Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne başarılar dilerim. Herkese saygılar efendim.
Allah razı olsun. Şimdiden ellerinize sağlık. Şimdi arkadaşlarımıza size yardımcı olacak arkadaşlarımız herhalde. Evet üstadım, seni tanıyabilir miyim?
Ben Alman, yarı Türk'üm. Benim adım Cem. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cem. Hemen yan tarafa geçelim. Evet, bu kardeşlerimiz bizim Eitorf'umuzun da yetişmiş genç kardeşlerimiz. Seni tanıyabilir miyiz üstadım?
Ben Serkan Mutlu, Eitorf'tanız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Memleket neresi Serkan?
Zonguldak.
Zonguldak. Dün biz Oberhausen'daydık. Bir sürü Zonguldaklı vardı orada. Burada da bir Zonguldaklı var. Zonguldak'a neler söylüyorsun buradan?
Zonguldak selamlar, herkese hayırlı iftarlar.
Allah razı olsun. Size de hayırlı iftarlar. Şimdiden ellerinize sağlık. Evet, şimdi aşçı kıyafetini giymiş ama aslında bir berber, hemen sağımda duran Ali abimiz. İşte biz Eitorflu olduğumuz için tanıyoruz çoğu kimseyi. Evet, Ali abim, nasıl gidiyor işler? Ramazan nasıl gidiyor?
Ramazan güzel gidiyor ya, her şey güzel. İnşallah böyle gider.
Böyle gider diyorsun inşallah. Buradan memlekete neler söylüyorsun?
Memlekete herkese çok çok selamlar diyoruz. Herkese sevgi saygı.
Evet. Efendim şimdi yemeklerimizi dağıtacak aşçımızla ve aşçımıza yardım edecek kardeşlerimize röportajlarımızı yaptık. Şimdi yemek dağıtımı başlıyor. İftar sofrasında sohbetlerimizde tekrar birlikte olacağız efendim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Evet sevgili seyirciler, Eitorf için hocamız Mehmet Kocaman ezanı okudu ve şu anda oruçlar açılmaya başlandı. Biz de oruç açan vatandaşlarımızla bir oruçlunun en mutlu olduğu an olan iftar anında onların duygularını alacağız efendim. Şimdi çadırımıza doğru giriyoruz, röportajlarımıza başlıyoruz. Efendim afiyet olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk İmral abim. Tabii ben dediğim gibi İmral abimiz de bu cemiyetimizin başkan yardımcısı. Bu hizmetlerin yürümesi için elini taşın altına koyan abilerimizden. İmral abicim, Ramazan nasıl gidiyor?
Ramazan çok iyi gidiyor. Almanya gibi bir yerde böyle güzel çocuklarla, böyle gençlerle. Vallahi bütün Müslüman alemin Ramazan'ını kutluyorum. Nice nice Ramazanlara diyorum. Sağ olun size de.
Eyvallah. İmral abi memleket neresiydi?
Ben Yozgatlıyım. Akdağ Madeni Benli Köyü'nden. Yiğidin harman olduğu yer diyelim hadi.
Yiğidin harman olduğu yere ne söylemek istiyorsun?
Vallahi bütün amcalarıma, bütün teyzelerime hepsine selam söylüyorum. Bütün tanıdıklara, köylülere, herkese selam.
İftar sofralarında gencinden yaşlısına her yaştan insanımız mevcut. Şu anda yanımızda bir kardeşimiz var, Eitorf'un gençlerinden. Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Adım Ömer Eryiğit. 22 yaşındayım. Eitorf'ta kalıyorum. <laughs>
Ne işle meşgulüz Ömer?
Ben Laga'da çalışıyorum.
Bir depoda çalışıyorsun.
Evet, lojistik üzerine çalışıyorum.
Evet.
Meslek yapıyorum 3 sene üzerine.
İnşallah hayırlısıyla mesleğini bitirirsin. Ramazan nasıl geçiyor? Zorlanıyor musun oruç tutarken?
Vallahi hiç zorlanmıyoruz. Çok iyi geçiyor. Allah'a şükür her şey yolunda geçiyor yani.
Memlekete neler söylemek istiyorsun buradan?
Memlekete saygılarım, sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Dedemi falan hepsini özledim. Buradan selamlarımı iletiyorum.
Afiyet olsun. Ramazan nasıl geçiyor Necip abim?
Allah çok güzel geçiyor. Böyle bir cemaatten Müslüman kardeşim hep beraber.
Birlikte iftar açıyoruz. İyi, Allah razı olsun hepinizden.
Buradan iftar, Ramazanlar güzel geçiyor dedin. Memlekete neler söylemek istiyorsun buralardan?
Memlekette annem babam köydeler, şimdi seyrederlerse hepsine selam ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Bütün akrabalarımıza selamlar. İstanbul'dakilere, hepsine, bütün Türkiye'ye selam buradan.
Evet efendim, afiyet olsun.
Teşekkür ederim efendim. Allah razı olsun.
Nasıl geçiyor Ramazan Adnan abi?
Allah'a şükür. Bugünleri bize yaşatan Yüce Allah şükürler olsun. Yönetimimize, başkanımıza, hocamıza teşekkürler ederiz. Yüce Allah milletimize, devletimize, bütün İslam alemine hayırlı Ramazanların geçmesini diliyorum. Yüce Allah tekrarını nasip etsin. Sizlere de teşekkür ederim. Gelip bu güzel toplumu, bu güzel ortamı bizlere yaşatan yönetimimize teşekkür ederiz. Çok güzel bir ortamdayız.
Evet efendim, ortam çok güzel.
Evet.
Yani siz herhalde sizin çocuğunuz mu yanınızdaki?
Hamdolsun, çok güzel. Evet efendim.
Bak çocuğunuzla birlikte yeniden oturdunuz, iftar ediyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
Güzel bir ortam.
Dost, eş, dost, akraba. Aynen Türkiye'deki çadırlarda, Türkiye'deki Ramazanlar yaşıyoruz. Çok güzel, ortam çok güzel, dostluk güzel, her şey güzel.
Evet, buradan Türkiye'ye neler söylüyorsunuz?
Babama selam eder, ellerinde öperim. Bütün dost, akraba, bütün Türkiye'ye selamlar ederim. Yüce Allah herkese iyilikler, mutluluklar nasip etsin. Teşekkür ederim.
Şimdi de Eitorf'umuzun Veys hocasıyla birlikteyiz. Veys hocam afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ramazan nasıl geçiyor Veys hocam?
Elhamdülillah, hamdolsun bütün alemin Rabbine ki Cenab-ı Mevlam bu nimeti, bu Ramazan tutma anlayışı bütün İslam alemine nasip etmiştir. Ve bütün Müslümanların Ramazan-ı Şerif'i burada tebrik eder ve hayırlara vesile olmasını temenni ederiz inşallah. Elhamdülillah Ramazanlar çok iyi. Yani burada herhangi bir sorunumuz yoktur Ramazan. Ve daha sıcak olan ülkelerde Ramazan'ı tutan Rabbim onlara daha güzel bir şekilde yardım etmelerini Rabbimden temennimdir inşallah.
Allah razı olsun efendim, afiyet olsun.
Allah razı olsun, teşekkür ederim. Sizlere de ben minnettarım. Hadi amin cümlemize.
Allah razı olsun. Zeki abi afiyet olsun. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Neler söylemek istersiniz? Ramazan nasıl geçiyor?
Önce böyle bir programdan dolayı sizleri kutluyorum. Seyrediyoruz da çok güzel, hoşumuza da gidiyor. Tabii gurbet nasıl garipse Ramazan da benim için öyle garip geliyor burada.
Allah razı olsun. Ama garipliği bu iftar sofraları yıkmıyor mu sence? Bak hep birlikte 7'den 70'e herkes bir arada bulunuyorsunuz.
Şu ortam öyle öyle. Yalnız bunun sahuru da var biliyorsunuz. Sahurun sonrasında yine işte 16-17 saat yaklaşık değil mi? Tuttuğumuz oruç yanılmıyorsam o var.
Evet.
Tabii bu dediğin gibi bunlar çok güzel bir şeyler. Yine cami yönetimine ayrıca teşekkür ediyoruz. Annemin ellerinden öpüyorum. Annemi çok özledim. Bütün akrabaları, bütün Türkiye'ye Hasretle selam. Hepsini öpüyorum. Allah'a emanet olsunlar diyorum. Ramazan mübarek olsun bütün İslam alemine diyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun efendim.
Sizden de Allah razı olsun.
Ya Rab, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü